Merhaba dostlarım, bugünkü rotamız Saraybosna'nın Mostar, Visegrad ve Jajce gibi özel şehirlerine kısa bir yolculuk yapacağız. Tarih, kültür ve doğanın iç içe geçtiği bu topraklarda umut ve dayanışmanın izlerini göreceğiz. Hazırsanız başlayalım. Bosna Hersek'in kalbinde tarih ve umutla yoğrulmuş iki eşsiz şehir var: Saraybosna ve Mostar. Saraybosna, yüzyıllardır farklı kültürlerin, dinlerin ve insanların bir arada yaşadığı bir şehir. Sokaklarında yürürken Osmanlı'dan Avusturya, Macaristan'a uzanan tarih sayfaları adeta canlanıyor. Burada farklı inançlar yan yana var oluyor. Cami, kilise ve sinagog aynı semtte, aynı sokakta birbirine saygıyla bakıyorlar. Saraybosna dayanıklılığın ve barışın simgesi olarak kalplerimizi fethediyor. Mostar Köprüsü sadece taş ve kemerlerden ibaret değil. Bir zamanlar savaşın yıktığı, ardından yeniden ayağa kalkmanın gücünü simgeleyen bir kahraman. Neretva Nehri'nin serin sularının üstünde zarifçe yükselen bu köprü, iki yakayı birleştirirken aslında geçmişle geleceği, acıyla umudu birbirine bağlıyor. Her adımı, her taşı bir hikaye anlatıyor. Yıkıldı ama yeniden doğdu. Bölündü ama birleşti. Mostar Köprüsü barışın ve kardeşliğin yaşayan bir sembolü olarak dünyanın dört bir yanından gelen ziyaretçilerin kalbine dokunuyor. Bosna Hersek'in kalbinde tarih ve umutla yoğrulmuş iki eşsiz şehir var: Saraybosna ve Mostar. Saraybosna yüzyıllardır farklı kültürlerin, dinlerin ve insanların bir arada yaşadığı büyük bir şehir. Sokaklarında yürürken Osmanlı'dan Avusturya'ya, Macaristan'a uzanan tarih sayfaları adeta canlanıyor. Burada farklı inançlar yan yana var oluyor. Cami, kilise ve sinagog aynı semtte, aynı sokakta birbirine saygıyla bakıyor. Saraybosna dayanıklılığın ve barışın simgesi olarak kalplerimizi fethediyor. Mostar Köprüsü sadece taş ve kemerden ibaret değil. Bir zamanlar savaşın yıktığı, ardından yeniden ayağa kalkmanın gücünü simgeleyen bir kahraman. Neretva Nehri'nin serin suları üstünde zarifçe yükselen bu köprü iki yakayı birleştirirken aslında geçmişle geleceği, acıyla umudu birbirine bağlıyor. Her adımı, her taşı bir hikaye anlatıyor. Yıkıldı ama yeniden doğdu. Bölündü ama birleşti. Mostar Köprüsü barışın ve kardeşliğin yaşayan bir sembolü olarak dünyanın dört bir yanından gelen ziyaretçilerin kalbine dokunuyor. Bosna Hersek'in bu iki güzelliğinde yürürken hissediyorsunuz, tarih acı ve zorluklarla dolu olsa da insan ruhunu direnci ve barışa olan inancı her zaman kazanıyor. Saraybosna ve Mostar Köprüsü sadece birer yer değil, birer umut, birer direniş ve birer sevgi hikayesi. Burada geçmiş, geleceğe köprü oluyor. Bosna Hersek'in en önemli şehirlerinden birisi Saraybosna. Tarih ve kültürün iç içe geçtiği, farklı insanların bir arada yaşadığı özel bir yer. Sokaklarında yürürken geçmişin izlerini görmek mümkün. Her köşede yüzyılların hikayesi saklı. Saraybosna dayanışmanın, hoşgörünün ve birlikte yaşamanın güçlü bir örneği. Visegrad ise Drina Nehri kıyısında yer alan küçük ama anlamlı bir kasaba.
En çok Visegrad Köprüsü ile bilinir. Bu köprü sadece taşlardan yapılmış bir yapı değil, aynı zamanda tarih boyunca farklı kültürlerin ve insanların bir araya geldiği bir sembol. Nobel ödüllü yazar Ivo Andrić'in Drina Köprüsü adlı eserine konu olan bu köprü, geçmişin zorluklarını ve geleceğe dair umutları taşır. Visegrad hem savaşın yaralarını hem de barış arayışının yansıtan güçlü bir hikayesini anlatıcısıdır. Saraybosna'dan Visegrad'a uzanan yol sadece fiziksel bir mesafe değil, insan ruhunun dayanıklılığını ve barışa olan inancını gösteren bir yolculuktur. Bu iki şehir zorlukların içinde umudun nasıl yeşerebileceğini ve insanların birlikte yaşayabileceğini anlatır. Saraybosna sadece tarihi ve kültürel zenginlikleri değil, aynı zamanda etkileyici doğasıyla da dikkat çeker. Şehir çevresini saran ormanlar, dağlar ve nehirlerle iç içe bir yaşam sunar. Özellikle Trebević ve Jahorina gibi dağlar hem kış sporları hem de doğa yürüyüşleri için gerçekten muhteşem alanlar. Şehrin içinden geçen Miljacka Nehri Saraybosna'ya huzurlu ve sakin bir atmosfer katıyor. Yeşilin her tonunu barındıran vadiler, temiz havası ve doğal güzellikleriyle şehir hayatının karmaşasından kaçmak isteyenler için mükemmel bir sığınak. Saraybosna'nın doğası hem sakinlik arayanlara hem de macera tutkunlarına hitap eder. Burada doğa tarihle iç içe geçmiş, insanlara hem dinlenme hem de keşfetme imkanı sunar. Şehrin her köşesinde hissedilen bu doğa sevgisi Saraybosna'yı unutulmaz kılıyor. Hersek'in Saraybosna, Mostar, Visegrad ve Jajce gibi şehirlerinde tarih, kültür ve doğa iç içe geçmiş. Burada yaşanan zorluklar insan ruhunun gücünü ve barışa olan inancını gösteriyor. Her köşe, her taş bize umut ve direnç hikayesi anlatıyor. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.